Selam. Yolunda mıdır her şey?
Yolunda.
Geldiler mi?
Kim geldi mi?
Onu boş ver de sen bir tarih verdin mi onu söyle.
Düğün için. Düşünüyoruz da.
Bunlar birbirlerini düşünüyorlar. Tevfik buna nasıl bakıyor gördün mü böyle?
Aşk.
Aşk.
Ay siz de amma vıcık vıcık ettiniz ya. Böyle şeyler biraz mahrem olur. Yoksa büyüsü kaçar. Dışarısı soğuk mudur? Bade, montunu verir misin? Hava almaya çıkacağım da biraz.
Tabii. Ah. Sağ ol.
Şimdi bir daha geçelim üstünden. Cengiz tam olarak ne dedi?
Önce el sıkışıyoruz dedi. Dayı onca şeyden sonra Eğir'in elini sıkarsa Eğir işi kapattığını anlar. Sonra sen giriyorsun araya.
Eğri alıyorum kafa kola. Usta sonra sevişin. Gidelim şu depoları bir gözden geçirelim ha.
Eğir'in egosunu okşa. Şüpheleneceğine böbürlensin.
Ha, bu işin piri sensin. Bir bak da bir eksiğimiz varsa söyle.
Ondan sonra iş Tefo ile Cengiz'de. Cengiz garanti veriyor. Siz depoya giderken Eğir'in adamlarını bir yarım saat oyalarım ben diyor. Ne yapacaksanız o yarım saatte yapın.
Beni takip edin. Tamam.
Evet Yusuf Bey. Tamam söylüyorum. Restoranda kalın diyor Yusuf Bey. Ramiz'e bakın. Vereyim sen konuş istiyorsan. Tamam.
Onun planı bu. İşlerse gerisi sende Tefo. Yol o sırada boş olacak.
Amca yaşıyorsa ne olacak?
Hayal gücünüzü kullanın.
Gözümün içine bak. Seni kim öldürüyor? Ona iyi bak.
Sonra da seni Cengiz'e vereceğiz. O öyle sanıyor.
Eğire son bir sözüm olacak. Artık yolda anlatırım size. Son nefesini verirken kulağına fısıldayın, olur mu?
Fısıldayalım dayı.
Ha.
Bu kadar mı?
Arabanın içindekileri kontrol edin. Silah anlaşmasıyla ilgili belgeler, bagajda numune silahlar, en enderleri, Eğir'in kirli çamaşırları, resimler, her şey. İlk gelen ambulans, ilk gelen ekip, ilk gelen jandarma.
Hepsi kardeşlerimiz bizim onların. Yukarıdaki köşeleri tutmuş ama biz aşağıdakilerle onların işini bitireceğiz. Ha?
<laughs> Ulan şunu diyeceğim hiç. Ay aklını seveyim Cengiz.
Kim bu ya? Alo.
Benim. Ramiz geldi buraya. Hepsi toplandılar.
Mutlular mı? Nasıl tavırlar?
Gayet mutlular. Ezel senin söylediklerini anlattı. Herkes tamam. Hala konuşuyorlar. Bir de şey...
Ha söyle.
Ben artık çıkıyorum. İstemiyorum. Ne dediyseniz yaptım. İstifa ediyorum.
Deme.
Evet.
Öyle hemen pat diye çıkıyorsun yani.
Evet.
Evet çıkıyorum. Öyle. Tamam. Mı diye sormuyorum. Tevfik'le olacağım. Onu da alacağım. Sizden kimseye de uğramayacağım. Çıkıyorum ben.
Peki.
Peki mi? Alo? Alo?
Alem çocuk. Tamam yediler, inandılar, seni sattığımı sanıyorlar.
Bir daha geçelim. El sıkıştık.
Ali sana sulandı, pohpohladı. Sen de yemiş gibi yaptın.
Sen göstermezsen biz bu işin altından kalkamayız.
Hadi gidelim. Ama bu sefer senin araba uzamayacak.
Ne haber Ali abi?
Yuh. O kadar da değil. Sen ne yapıyorsun aynı anda?
İşimi.
Fena değil. Hiç fena değil. Aferin Cengiz. Beni ortadan kaldırmak isteyen adamı Allah için iyi oynadın.
Teşekkürler efendim.
<laughs>
Bu arada senden bir ricam olacak. Temmuz.
Çok oluyor ondan.
Yok. Bu biraz iş, biraz zevk.
Bir Kenan'la da konuşsak Cengiz. Ses soluğu çıkmıyor bu ara. Gördün mü sen? Rahat ol. Ezel'den mi korkuyorsun?
Yok, dayıdan çekiniyorum. Senle sıkışacak ya. Benim tanıdığım dayı oyun için dahi olsa böyle bir şey yapacak adam değil.
Cengiz, sana bir şey anlatayım. Dayı kafalıdır, cesurdur, aslan gibidir. Ama nihayetinde aslan da bir avcıya avdır. Bir kere kafesleyince aslanı bir daha doğaya saldın mı tutunamaz. Cengiz, dayıyla ilk el sıkışımız değil bizim bu.
Anlamadım.
Onu içeri aldığımda bana dediler ki bu adam konuşmaz, yıkılmaz. Ben de oturdum karşısına, açtım ışığı, uzattım elimi.
O ne yaptı?
Elimi sıktı. Sıkarken de çocuk gibi ağladı.
Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf, yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerimden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım. Ağacın tam ortasına çatır çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yani.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski ha. Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular, devirdiler. Haklısın ya. Hesabı uzun tuttum.
Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için. Her insanın binbir maskesi, altında da iki yüzü vardır. Her insan hem avcı hem kurbandır. Hem masum hem canavardır. Ne zaman geçer bilinmez birinden diğerine.
Bakın ne güzel oldu. Güçler birleşti.
Ramiz, ne diyorsun? Eski düşmanlar dost olacak mı?
Hazırlıklara başlayın.
Bak, yaramazlık yapmak yok ha. Hemen bir şeyleri araklamaya başlama öyle. Sonra seni içeri atarım yine. Ne de olsa artık küçük ortaksın bana.
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir.
Küçük ortak. Aferin. Ne diyeyim? Onca sene sonra sonunda adam olmuşsun. Peki adamım olmaya hazır mısın?
Dayı.
Elimi uzattım. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Ramiz. Ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? İşte böyle.
Ama bize... Senle böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel, gel.
Ödeyeceksin.
Ramiz! Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin.
Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.
Öldünüz. Öldünüz hepiniz. Öldünüz! Öldünüz!
Elimi uzattım, sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Söyle bitirsinler! Söyle!
Ramiz Karaeski.
Kenan.
Birkan. Kenan Birkan.
Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi?
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az 20 yıl içeride kalacaksın. Gazinon, kulüplerin, adamların hepsi teker teker gidecek.
Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim.
Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık.
Çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın.
Kenan. Kardeşimdin sen benim.
Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezan bu. Beni yaşattığın gibi.
Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak.
Çocuk değilim artık.
Biz üçümüz başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk?
Ama bir de şu camın arkasındaki karı var ya. Bir daha onunla tek bir kelime edersen, bir daha ona dokunursan, bakarsan, anladın.
Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle.
Bu kadar.
Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en asıydık. Biz üçümüz hatırla.
Öyleydik tabii lan. Öyleydik tabii Ramiz abi. Hatırlıyorum.
Lan. Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu. Mükemmel oldu.
Kenan kardeşim, bizi parlak bir gelecek bekliyor.